Merhaba çocuklar. Sizler okula gelemediğiniz için bizler okulu sizlere getirmeye karar verdik. Bugün matematik dersimizde yedinci sınıfların doğrular ve açılar konusunu işleyeceğiz. Ee, burada üç doğrunun birbirine göre durumlarını inceleyeceğiz ilk olarak. Burada gördüğünüz şekilde A ve B ve C birbirine paralel olabilir. Ya da üç doğru tek noktada kesişebilir. Bu şekilde gördüğünüz gibi tek noktada kesişen doğrularımıza biz noktadaş doğrular diyoruz. Ya da bir başka durum, ikişer ikişer birbirini kesebilirler şekilde gördüğünüz gibi. Ee, ya da çoğunlukla biz sorularımızda bunu göreceğiz. İki doğru paralel olur, başka bir doğru, üçüncü doğru ise onu keser. Bu durum üçüncü doğrumuzun dik kesmesi şeklinde de olabilir. Buna biz A, B ve C'nin ortak dikmesi diyoruz. Devam ettiğimizde çocuklar burada e, karşımıza çıkan şekildeki parkelerin hangi modelleri oluşturduğuna bakacağız. E, şurada gördüğümüz iki parke birbirine dik konumda, dik doğrular var burada. Kesişen doğrular var ve şuradaki şunlar, şu parkeler birbirine paralel. Burada dik, kesişen ve paralel doğrulara örnekler gördük. Şimdi biz iki paralel ve bir kesen doğrudan oluşan açıları inceleyeceğiz. Burada gördüğünüz aynı renklerle gösterdiğim P, K birbirine eşit, R ile J, S ile N, T ile M açıları birbirine eşit. Aynı yöne bakan açılara biz yöndeş açılar diyoruz. Devam ettiğimizde iç açılar. Burada iki paralel doğrumuzun arasında kalan açılarımız iç açılardır. Nedir bu iki paralel doğrunun arasında kalan açılar? N, M, R ve P. Şimdi iç ters açılara geçtik. İç ters açılarımız R ile M iç ters açıdır. P ile N iç ters açımızdır. Devam ediyoruz. Dış açılarımız. Dış açılar isminden de anlaşıldığı gibi paralel doğrularımızın dışında kalan açılar. Burada S, T, J ve K dış açılardır. Devam ettiğimizde biz dış açıları dış ters açılar diye de isimlendirebiliyoruz. Burada dış ters olanlar K ve S açıları dış ters, J ve T açıları dış ters açılardır. Şimdi bu öğrendiklerimizi birkaç örnekle tekrar edeceğiz. İkinci sorumuzda bize C D ve B A'nın, C D şurada, B A burada paralel olduğunu söylüyor. B C E açısı, şurada soru işaretiyle gösterilen açının kaç derece olduğunu sormuş. Öncelikle biz eğer paralelliği görüyorsak bu paralel doğruları uzatıyoruz.
İşlem kolaylığı açısından bunun bize çok faydası olacak. Bunu uzattığımız zaman burada neyi görüyoruz? altmış altı derecelik açının iç ters açısı şurasıdır. Burası da altmış altı derece. Devam ediyoruz. yüz yirmi dokuz, burası bütünler açıdır. yüz seksenden yüz yirmi dokuzu çıkarıyoruz. elli bir derece. Şimdi şurada arada gördüğünüz üçgenin iç açılarının toplamının yüz seksen olduğunu biliyorsunuz. Hemen elli bir ile altmış altıyı toplayıp yüz seksenden çıkaracağız. ondan yedi çıktı üç. altmış üç derece bizim aradığımız açının ölçüsüdür. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Üçgende açılar konusuna değinmeden. yüz yirmi dokuzun iç ters açısı şurasıdır. Yani burası yüz yirmi dokuz olduğu için burası da yüz yirmi dokuz olmalı. yüz yirmi dokuzdan altmış altıyı çıkararak soru işaretiyle gösterilen açıyı bulabiliriz. yüz yirmi dokuzdan altmış altıyı çıkardığımızda yine altmış üç dereceyi bulacağız. İkinci sorumuza bakıyoruz. Yine bize paralellik verilmiş. D bir ve D iki doğruları paralel. Bizden x'in, e, kaç olduğunu bulup daha sonra da soru işaretli açımızın kaç derece olduğunu bulmamız isteniyor. Burada çocuklar dört x artı on ya da x artı kırk, e, birbirlerini bütünler. Neden? Çünkü dört x artı onun iç ters açısı burasıdır. Yani burası da aslında dört x artı ondur. Bu durumda gördüğünüz gibi burada oluşan açımız, şu açımız bütünler açı. Bütünler açıda da x artı kırk ve dört x artı onun toplamının yüz seksen derece olması gerekiyor. Burada hemen denklemimizi çözüyoruz. X dört x daha beş x, kırk on daha elli, elliyi karşıya attık. Eksi elli olarak. Burası yüz otuz. beş x eşittir yüz otuz. Hemen x'i bulduk buradan. X eşittir yirmi altı derece. Şimdi biz x'i bulduk ama bizden soru işaretli olan kısımdaki açı istenmişti. Bu da dört x artı on. O zaman yerine yazıyorum hemen x'e. dört çarpı yirmi altı artı on. O da eşittir. dört kere altı yirmi dört, dört kere iki sekiz on. yüz dört artı on, yüz on dört derece istenen açımız. Başka bir soruya geçtik. Yine bize paralellik verilmiş. B A paralel D E. Hemen paralelliği gördüğümüz zaman uzatıyoruz.
Bizden istenen şey B C D açısının ölçüsü. Burada şunu yapabilirsiniz. Hemen şuradaki bütünler açıdan şuraları eksik olan kısımları bulabiliriz. Hemen yüz seksenden yüz otuz ikiyi çıkarıyoruz. ondan iki çıktı sekiz, yediden üç çıktı dört. Buradaki açımız kırk sekiz derece. Devam ediyoruz. Şuradaki bilinmeyen açıyı bulacağız. Yine yüz seksenden yüz yirmi altıyı çıkarıyoruz. ondan altı çıktı dört, yediden iki çıktı beş. Burası da elli dört derece. Şimdi bizden istenen B C D açısı buradaki iki açının toplamına eşittir. O zaman elli dört ile kırk sekizi topluyoruz. on iki, yüz iki derece. Aradığımız açının ölçüsü yüz iki derece çocuklar. Bu soruda bize açıların x cinsinden değerini vermiş. dört x artı yirmi üç, burası da altı x eksi on üç. Bize yine paralellik vermiş ve bizden x'in kaç derece olduğunu istiyor. Hemen yine aklıma ilk gelen şey dört x artı yirmi üçün iç ters açısını yazmak. dört x artı yirmi üçün buradaki açı iç ters açısıdır. O zaman burası da dört x artı yirmi üç olacak. Yine gördüğünüz gibi burada bütünler açı oluştu. Demek ki bu iki açımızın toplamı yüz seksen derece. Bunu yapıyoruz. dört x artı yirmi üç artı altı x eksi on üç eşittir yüz seksen diyorum. Burada x'in kaç derece olduğunu bulacağım. dört x altı x daha on x, yirmi üç eksi on üç on. onu karşı tarafa attığımda eksi on diye elimde yüz yetmiş kalacak. Tekrar x'i yalnız bırakmak için ona bölüyorum. Ve x eşittir on yedi. X'in değerini bulduk. Geldik beşinci sorumuza. beşinci sorumuzda çocuklar yine bize bir paralellik verilmiş. A B paraleldir F G ve bizden soru işaretiyle gösterilen açının kaç derece olduğunu istiyor. Çocuklar bu tarz sorularda aynı yöne bakan açıları belirleyeceksiniz. Bu soru işaretiyle gösterilen açımız bu tarafa bakıyor. seksen sekiz derece aynı tarafa bakıyor. Karşıda kırk üç derece, yirmi altı derece ve elli bir derece aynı yöne bakıyor. Aynı yöne bakan açıların toplamları birbirine eşittir. Bu kuralı unutmuyorsunuz. Burada kırk üç artı yirmi altı artı elli bir eşittir. Soru işaretli açımıza x diyelim. X artı seksen sekiz. Burada x'i yalnız bırakıyoruz. seksen sekizi karşıya attık.
E, altmış, yüz on, yüz yirmi dereceden seksen sekizi çıkaracağız. Burada ondan sekiz çıktı iki, on birden sekiz çıktı üç. Bizim elimizde kalan açımız, x dediğimiz açımız otuz iki derece. Geçtik altıncı sorumuza. Yine paralellik var. Unutmayın, e, paralelliğin olmadığı sorularda bu kuralları uygulamıyoruz. Sadece şu paralelliği gördüğümüz zaman aklımıza bunlar gelecek. E D paraleldir B C demiş. Bizden x açısının kaç derece olduğunu istiyor. Hemen paralelliği gördüğümüz zaman bunları uzatıyoruz. Şimdi altmış sekiz derecenin iç ters açısı şurasıdır. Buraya da altmış sekiz derece diyoruz. Devam ettiğimizde şurada şu açının da bilinmesi gerekiyor. Biz bu açıyı bulabilmek için elli iki altmış sekizi toplayıp yüz seksenden çıkaracağız. Neden? Çünkü burada E B C isimli bir üçgen oluşmuş. Hemen elli iki ve altmış sekizi topluyoruz. iki sekiz daha on, beş altı daha on bir, on iki, yüz yirmi derece. Üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen olduğunu biliyoruz. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkardığımızda üçgenin tepe açısı altmış derece. Şimdi bakın çocuklar, şurada X altmış sekiz ve altmış bütünler açıyı oluşturuyor. O zaman biz altmış ve altmış sekizi toplayıp yüz seksenden çıkarabiliriz. altmış ve altmış sekizi topladık. yüz yirmi sekiz derece. yüz seksenden yüz yirmi sekizi çıkarıyoruz. ondan sekiz çıktı iki, yediden iki çıktı beş, sıfır. Bizim aradığımız x açısı elli iki derece. Geldik yedinci sorumuza. Yine bir paralellik. A B paralel F E demiş. Burada e, bize diyor ki soru işaretiyle gösterilen açı kaç derecedir? Çocuklar şu işaretler, aynı semboller o açıların ölçüsünün aynı olduğunu gösteriyor. Yani biz buraya A diyorsak buraya da A diyeceğiz. Buraya B diyorsak buraya da B diyeceğiz. Şimdi burada çocuklar şuradaki yüz kırk derece bize şu ikisinin toplamını veriyor. Yani iki A artı iki B eşittir yüz kırk derece olmalı. Buradan iki parantezini alırsak A artı B eşittir yüz kırk derece. A artı B bölü iki yaptığımız zaman A artı B eşittir yetmiş derece. Şimdi A artı B'yi bilmek bizim ne işimize yarayacak? Çocuklar şuradaki açımız A ve B'nin toplamına eşittir. O yüzden aradığımız açı yetmiş derece.
Geldik son sorumuza. Soru sekizde ee, yine bize bir paralellik verdi. Bu paralelliği uzatıyoruz. Burada soru işaretli açıyı bulabilmek için öncelikle şunu yapalım. yüz onun yöndeş açısı burasıdır. Biz buraya da yüz on derece diyoruz. yüz on dereceyi yanındaki açı biliyorsunuz yüz seksene tamamlanması gerekiyor. Buraya yetmiş derece dediğimiz zaman yüz seksen dereceye tamamlamış oluyoruz. Burada bak, bakın C, D, buraya da F dersek C, D, F üçgeni oluştu. Biz yüz seksenden yüz yirmi altıyı çıkararak şu açımızı da bulabiliriz. Ee, yüz seksenden yüz yirmi altıyı çıkarıyoruz. elli dört derece. Şimdi çocuklar üçgenin iki açısını biliyorsanız üçüncü açıyı bulmak çok kolay. yetmiş ile elli dördü topluyoruz. yüz yirmi dört, yüz seksenden çıkarıyoruz. elli altı derece. Aradığımız açı elli altı derece. Çocuklar, doğrular ve açılar konumuz bu kadar. Sizler de evde zaman zaman videoyu durdurarak, notlar alarak konuyu daha iyi kavramaya çalışacaksınızdır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.